Polemik T V YouTube kanalından herkese merhaba. Umarım abone olmuşsunuzdur. Beğen tuşuna basarak da bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum aslında. Altta yazdığınız yorumları da okumaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bugün, bu hafta on beş Mayıs yirmi bir Mayıs haftası yeni ayımız var. Gezegen geçişlerimiz var. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. Bu da e, bu haftanın gündemi içinde, konuları içinde. Haftaya başlarken yalnız pazartesi günü duygu geçişleri biraz yoğun, karışık, ait hissetmeme, arada kalma, sanki aslında e, hiç kimse aradığını bulamamış, ulaşamamış gibi bir ruh halinde haftaya başlıyoruz. Güneş Boğa takım yıldızına geçiyor ve bu aslında sabırlıyız, sakiniz, hani biraz daha güven arayışındayız ama salı günü itibariyle para değişimi, güven değişimi, güven arayışı. Burada biraz duygularda karamsarlıkla bu haftanın girişini yapıyoruz. Yani bu hafta özellikle Venüs ve Merkür'ün takım yıldızına geçişleri ruh halimizi, yaşam şeklimizi değiştirecek. Bu da ne olacak? Sağlık konularına yöneleceğiz. Somut olanı araştıracağız. Zevk alanlarında belki beklenti bir üst seviyeye çıkaracağız. Ve yani şöyle yapacağız. Armudun sapı, üzümün çöpü tarzı araştıracağız, araştıracağız. Hani en iyisini bulma yönünde biraz fazla ileriye gidebiliriz. E, düşünceler, fikirler, e, belki sohbetler, böyle bir şeyleri öğretme yönünde. Hani ben biliyorum, sana da ben öğreteyim, sen de benden bir şeyleri öğren e, gibi devam edecek. Öğretme yönünde olacak. Yabancı kültüre meraklar, yabancı ülkelerle, uzaklarla ilgili konular, e, uzak e, akademisyenler, uzaklar, yani yurt dışı konulu işler çok fazla gündemimizde olacak. on dokuz Mayıs günü Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. Bu arada kutlu olsun tüm gençlere. Güzel yarınlar, güzel gelecekler vaat etsin umarım bu seneyle birlikte. Akşam saati civarında, yani on dokuz Mayıs günü, Cuma günü akşam saati civarında, saat böyle altı civarında Boğa takım yıldızında dört derecesinde bir yeni ay gelecek gündeme. Ayın anlamı, bu yeni ayın anlamı tüm herkese mottosu diyebileceğim şey, sabrın sonunda gelecek ödül diyor bizlere. Yani artık e, uğraştık, çabaladık, verimli bir şeyler yaptık. Bunun sonunda gelecek artık ödülü kazanma zamanı. Ben size anlatacağım hangi evlerinizde bu ödülü alacaksınız.
Bunu göreceğiz. Türkiye gündeminde bizim dokuzuncu evimizi tetikliyor. Bu da güç, güven, ekonomi kaynaklarında yeni girişim, yöneticiler, sorumluluklarla ilgili unutamayacağımız bir başlangıç ve kararlar anlamına geliyor. Yeni keşifler, akademisyenlerle ilgili, yüksek eğitimle ilgili güven barındıracak olaylar. Şimdi bu haftayla birlikte Jüpiter aslında Koç takım yıldızına giriyor ve bu da aslında gördüğümüz şeyin çok ters köşe olacağını, yani bu anlama geliyor. Birine güveniyorsunuz, birine inanıyorsunuz, bir şeye çok bel bağlıyorsunuz, umut, umut veriyorsunuz, umutlanıyorsunuz. Burada umduğunuzun e, tam ters anlamını çıkaracağız demektir. Bunu da anlatacağım bir sene boyunca. Önümüzdeki sene Nisan aylarına kadar geçerli olacak bir e, geçiş bu da. Hangi evinizde kime güveniyorsunuz? Orada biraz daha tedbirli olmanız, biraz daha olayın araştırıp ondan sonra sonucunu görmeniz, biraz uğraşmanız, hani bir rahatı bırakmanız gereken ortamları gösterecek. Bunu da tek tek anlatacağım sizlere. Mesela burada genel yapı olarak hayatta birleşmez, hayatta ayrılmaz dediğimiz ortamları, yanıltıları, yanılgıları gösterecek bize. Yani Jüpiter inandırır, olmuş gibi gösterir ve sırtınızı döndüğünüz an, hah tamam artık ben burada rahatım dediğiniz anda da e, sizin yanıldığınızı gösterecek ortamlar ve sıkıntılar yaratır diyebilirim sizlere. Bu yeni ay sağlık açısından özellikle boğaz, tiroid, ses telleri ve yumurtalıklar, rahatsızlıklar, yumurtalık rahatsızlıkları, cinsel problemler, cinsel sıkıntılar, cinsel hastalıklar ortaya çıkarabilecek bir yeni ay sağlık etkileri diyebilirim sizlere. Şimdi burçlara geçelim. E, ufak ufak burçlardan bahsetmeye çalışayım. Koç, Jüpiter, Jüpiter'in Koç burcuna geçmesiyle birlikte bir sene boyunca aslında çalışma arkadaşlarınız, çalışma ortamınız, burada dikkat etmeniz gereken, heh, tamam artık oldu değil, hani biraz güveni geride, yani tedbir elden bırakmamanız gerekiyor. Bu kontrolleri, bu ortamdaki çalışma ortamlarınızdaki çalışma arkadaşlarınız konusunda çok fazla umutlanmamalı. Siz yine tedbirli olmanız gereken bir seneye giriş yapıyorsunuz. Yani yarı yolda bırakabilir bu insanlar sizi, öyle, öyle diyebilirim. Sağlığınız açısından da ihmal etmemeniz gereken bir senelik döneme giriyoruz. Yani ben şahaneyim, sağlık açısından hiçbir sorunum yok, İşte ufak tefek şeyler var filan, umursamıyorum ya da güveniyorum ben sağlığıma dediğiniz yerde sizi ters köşe yapacak sağlık problemleri yaşatabilir. Burası önemli. Evlilikle ilgili yeni Ay bir, birlikteliğinize, evliliğinizde artık sabrın sonunun geldiğini ve ödülünüzün hazır olduğunu gösteriyor. Burada ihmal etmemeniz gereken aslında evliliğinizle ilgili yaptığınız şeylerin sonucunu alma. Evli değilsiniz, uzun soluklu ilişkiniz var ya da bir ortaklığınız var. İşte burada da aslında yine kazanacağınız ödüller sizi bekliyor. Burada başlangıçlar yapabilirsiniz bu ödüllerden sonra. Yeni ay olduğu için yeni başlangıçlar diyor size. Gelecekle ilgili akıllıca planlar yapmak isteyeceksiniz bu hafta. Para konusunda karar alma zamanı sevgili koçlar. Sevgili boğalar, evet yeni ay sizin evinizde. Ee, Sizinle ilgili yeni başlangıçlar, artık ödül almanız gereken ortamlar. Çok çabaladınız, çok uğraştınız, işinizle, çalışma ortamıyla ilgili, çalışma hayatıyla ilgili e, sabitlediğiniz her şeyi değiştirip artık bir de yaptığınız, e, verdiğiniz uğraşların sonucunu alma, ödülünü alma zamanı. Para açısından belki maaş arttırımı ya da bölüm, mevki gibi bir şeyin e, yükselmesi olabilir bu. Sağlığınız için de geçerli, sabrın sonunu göreceksiniz. Aslında belki sağlıkla ilgili bir e, uğraşınız var, bir gündeminiz var. Burada da artık sonucunu alma zamanı diyor aslında yeni ay size. E, sorumluluklarınızda akıllıca yollar takip edeceksiniz bu e, şeyde, bu hafta boyunca. Venüs'ün etkisi burada, yani stratejik planlar yapacaksınız, programlar yapacaksınız. Akıllı e, tercihlerde bulunacaksınız. Sorumluluklarınız, iş ortamınız, neyle ilgili sorumluluk altında hissediyorsanız kendinizi, buralarda bunlar olacak. E, sorunları çözme konusunda çok akıllıca yöntemler e, uygulayacaksınız. Kafanızda maddi konularla ilgili sabitlenmiş konular olabilir. Bunların de, e, kararını değiştirme zamanı. Aslında belki ufak ufak oynamaya başlamıştır. Maddi konulardaki düşünceleriniz, fikirleriniz. Burada bir artık karar verip bunları değiştirme yoluna gidebilirsiniz. Egolara kapılmayın. Özellikle bu hafta sizin için önemli olan şey bu yıl e, özellikle egolara kapılmayın. Aşk konusunda da temkinli olun. Tamam benimdir, ah artık hani bir şey düşünmeme gerek yok dediğiniz yerde umudunuzun yıkılabileceği ya da ters köşe bir şeyden haber alabileceğiniz ortamlar sevgili boğalar. Sevgili ikizler, bir sene boyunca Jüpiter'in etkisi sizi aile, yuva, evle ilgili konularda biraz sınayacak. Yani rahat davrandığınızda, kendinizi gevşettiğinizde, Bu biraz size ters köşe yapacak. Yani orada sıkıntılar çıkaracak. Ha, bak rahat etmemen gerekiyor. Biraz e, burayı tedbirli davranıp temkinli e, ilerlemen gerekiyor. Yani yuvana daha ilgi göstermen gerekiyor. Ya da evle ilgili biraz daha üstünde durman gereken konular olabilir. Buraları bırakma diyor Jüpiter aslında. Senin takipçinin bakıyorum diyor burada. Ee, yeni ayın etkisi anneniz, çocuklarınız ya da aşkınız konusunda artık sabrın sonuna geldiğinizin ve ödül alma zamanınızın geldiğini gösteriyor. Burada alacağınız ödüller, yaptığınız karşılıklı ilişkiler, verdiğiniz sevgi, ilgi, sadakat, bunlarla ilgili eşit orantılı ödül zamanına dönüş olacak bu yeni ayla birlikte. Yeni bir başlangıç yapacaksınız sonuçta bu ortamda. E, hedefler konusunda daha akılcısınız. Kararlar konusunda böyle bu hafta biraz daha akılcılı, akılcı fikirler, planlar yapma zamanı sizin için. Özellikle bu hafta çokça maddi konularda karar alacaksınız sevgili ikizler. Sizlere de kolay gelsin. Sevgili yengeçler, Jüpiter'in bir senelik etkisi sizi e, düşüncelerinizde, konuşmalarınızda, iletişimde özellikle duyduklarınızın doğruluğunu teyit etmeden hareket etmemeye zorluyor. Yani e, konuştuğunuz şeyler, haber aldığınız şeyleri hemen parlayıp e, iletişime geçmek ya da e, bununla ilgili bir girişimde bulunmak açısından biraz sakinliğe e, yöneltiyor sizi. Yani Jüpiter diyor ki ben takip ediyorum seni, ne yapıyorsun? Hızlı karar verip kavgaya mı gidiyorsun? Burada nasıl bir yol izliyorsun? Burada duyduklarınızı teyit edip ondan sonra yola çıkın diyorum sevgili yengeçler. E, aile, ev, yuva konusunda yeni ayla birlikte artık bu burada verdiğiniz çabalar, konuşmalar, uğraşlar, ailenizle ilgili girişimler, belki ev almakla ilgili bir gündeminiz var. Burayla uğraşıyordunuz çok uzun süredir. Artık ödül alma zamanı. Burada yeni bir başlangıç getirecek size. Aileniz, yuvanız konusunda güzel bir başlangıç getirecek sizlere. Ee, geçmiş kredi, borçlar, belki alacak verecek tarzı konularda akılcı yaklaşımlar ve planlar size iyi bir yere götürecek, iyi bir yön gösterecek. E, gelecek taşınma gibi konularda maddiyatla ilgili şöyle bir dönüp bakacaksınız. Hani ben taşınmak istiyorum, geleceğimle ilgili şunları yapmak istiyorum ama maddi konularda nasılım? Fikirler ve düşünceler, artık kararlar şekillenmesi gereken ortamlar burada sizin için.
Evet sevgili aslanlar, Jüpiter'in bir, bir senelik etkisi size özellikle güven duyduğunuz ya da maddi açıdan kendinizi sağlam hissettiğiniz yerde şaşırtacak sizi. Yani burada parama, güve, gücüme güveniyorum dediğiniz yerde bak yanlış yapıyorsun, fırsatı e, tepiyorsun, temkinli davranmıyorsun. Yani olan parana güvenini e, sağlama alman gereken zamanlarda aslında aslanlar. Yani burada benim param var, yan gelip yatacağım, işte e, her şey kontrolüm altında dememeniz gereken bir bir sene diyebilirim sizlere. Burada yanılabilirsiniz. Beklediğiniz sonuçlar çıkmayabilir. İletişim, konuşma ve emeğin sonucunda alacağınız ödülü, istediğiniz sonuca varacağınız, yani bir yeni ay. İletişim, konuşma, davranışlar, bunların hepsini biriktirdiniz. Güzel, verimli şeyler yapmak için çabaladınız, uğraştınız, eğittiniz kendinizi belki de. Burada artık ödülünü alma zamanı. Buralar güzel gösteriyor sizlere. İstediğiniz sonuca varacaksınız yani bu yeni ayla. İkili ilişkilerde biraz stratejik davranacaksınız. Davranışlarınıza, konuşmalarınıza biraz daha dikkat edeceksiniz bu hafta. Ve kariyerde artık maddi konuların konuşulacağı, kararların alınacağı bir hafta diyebilirim sizlere. Sevgili Başaklar, para konusunda, güven konusunda uzun süredir artık kendinizi e, güvenli hissettiğiniz ortamlar yarattınız. E, uzun süredir emek verdiniz bu konuda. İşte şimdi bu yeni ayla e, ödül alma zamanı. Yani verdiğiniz uğraşın, emeğin, para kazanmak ya da güven kazanmak, kazanmak anlamında yaptığınız şeylerin meyvesini toparlama zamanı. Belki de büyük meblağlar, büyük konular karşınıza çıkabilir. Bu yeni ayla birlikte işleriniz konuş, konusunda iş ortamı, kariyer, bu, bu tarz ortamlarda biraz stratejik davranacaksınız. Belki de sorumlu olduğunuz konuyla ilgili hani kafanızda planlı programlı hareketlerde bulunacaksınız. Sağlığınız açısından da belki bir belli bir yeni bir yeni reçete, bir sağlık programı, bir diyet programı yapma akıllıca yollar sizi bekliyor bu hafta özellikle. Maddi konularda e, özgürlüğünüzün kısıtlı, kısıtlandığını görerek bununla birlikte e, karar almaya başlayacaksınız. Hani özgürlüğünüz maddi konuda kısıtlandığı için bazı kararlar almak zorunda kalacaksınız. Şunu yapayım, böyle yaparsam engel olmaz tarzı, şu harcama, bu konu beni daha rahatlatır gibi düşünceler içinde olacaksınız.
Sevgili teraziler, ben yaparım, ben hallederim dediğiniz her konuda bu sene sınanacaksınız. Yani Jüpiter e, burada hata çıkaracak size, problem çıkaracak. Yani burada bu kadar kendine güvenme diyecek. Takip et, birileriyle ortak yap bir şeyleri diyecek. E, burada sınanma ihtimali, temkinli davranmanız gereken ortamlar. Geçen yıldan beri verdiğiniz emekler herhangi bir konuda, iş konusunda, girişimlerinizde, yaptığınız işlerde artık ödülünü, parasını alma zamanı. E, sonucunu göreceğiniz ortamlar. Özellikle maddi kazançlar, aşk konusunda planlı, programlı davranışlar sizin için. Yani her şeyi bilinçli bir şekilde yapacaksınız bu konularda. Maddi harcamalarda, aşk, sevgili, evlilik, bu tarz ilişkilerde stratejik davranacaksınız. Bilinçli bir şekilde ilerleyeceksiniz. Geçmiş borçlar, alacaklar ya da krediler, vergilerle ilgili maddi konularda artık akılcı önlemler almanız gereken e, ortamlar sunacak size. Yani sıkıntılar çıkacak. Siz de artık önlemlerinizi alıp maddi konuda biraz kararlar, şunu yapmamam lazım, bu harcamayı dikkat etmem lazım gibi bir bazı e, düşünceler ve planlar yapma, kararlar alma zamanı sevgili teraziler. Evet. Akrepler, pek çok konuda verdiğiniz emeğin sonucunu alacaksınız. Çok uğraştınız, çok konuda çok koşuşturdunuz. Artık ödül alma zamanı, artık kazanma zamanı. Bu yeni ayla birlikte alacağınız ödülle de bir başlangıca giriş yapacaksınız aslında. Aileniz, yuvanızla ilgili planlı, programlı yapacağınız işler olacak. Yani şunu şöyle yapayım, düzenleme yapayım, şunu konuşayım, şurayı, şunu şuraya koyayım tarzı planlı işler yapacaksınız. Yuvanız, aileniz, ev dayama, döşeme tarzı, bu tarz işlerle ilgili sosyal çevreniz ve hatta geleceğinizle ilgili çok fazla umuda kapılma, çok fazla e, şeylerin hevesi, umudu, girişimi, beklentisi çok fazla olacak. Burada bir sene boyunca sınanma ihtimaliniz çok yüksek. Burada biraz dikkat edin diyorum sizlere. E, gereken e, evliliğinizle ilgili ya da uzun soluklu bir ilişkiniz varsa burayla ilgili bir maddiyat konusu, bir maddiyat konuşması ve artık hani e, bunu yapalım, bu konuda sen şöyle davran gibi kararların alınma zamanı diyebilirim. Sevgili yaylar, İş ortamınızda zam, para konusunda bir konuşma ve netleşme, karara bağlanma. Yani bir talebiniz var, isteğiniz var. Burada artık netlik kazanma, karara bağlama ortamı bu hafta sizi bekliyor.
E, bu haftayla birlikte konuşmalarınıza daha dikkatli olacaksınız. Daha yapıcı ol, düşünerek ve planlı hareketlerde bulunacaksınız. Bu tarz adımlar atacaksınız aslında. E, sosyal çevrenizle ilgili bir konuda e, emek verdiniz, uğraştınız. Belki gelecekle ilgili bir konuda çok fazla bir uğraş verdiniz. Artık ödülünü, e, sonucunu alma zamanı. Yeni ay size burada ödüllerini verecek. E, sabrın sonunda ödül kazanma zamanı diyecek. Kariyer ya da sorumluluk kısmında duyduğunuz, e, e, sorumluluk duyduğunuz alanlarda yeni bir şeyle acele karar vermemeniz gereken bir sene boyunca Jüpiter'in burada sizi sınayacağı, temkinli olmanız, hani yeni bir işe girerken biraz daha üstünden geçip kontrol edip öyle girmeye çalışmanız sizin açınızdan çok iyi olacak. Sevgili oğlaklar, aşk ortamınızda böyle ilişkilerinizle ilgili biraz maddi konuların gündeme gelmesi muhtemel. E burada nasıl harcama yapalım, harcamalarımız çoğaldı, şuna dikkat edelim gibi bu tarz e, konuşmalar ve kararlar alma zamanı. Ya da annenizle ilgili böyle bir parasal maddi konuda e, bir sonuca varma e, ortamı yaşanabilir sizin için. E, fikirler e, bu hafta e, kariyer ve sorumluluklarla ilgili yaptığınız bütün emeğin, e, koşuşturmanın, yani çabaların hepsinin sonucunu alma. Yani iş, kariyer, sorumluluk aldığınız alanlarla ilgili artık ödül alma zamanı. Çok emek verdiniz, çok uğraştınız. Artık sonucunu alma zamanı bu hafta yeni ayla birlikte. Özellikle e, bu sene yurt dışı konularıyla ilgili bir gündeminiz varsa ani karar almayın diyorum. Aldığınız kararları inceleyin, düşünün. Çünkü alacağınız kararlarda biraz yanılabilirsiniz. Hızlı alacağınız kana, karar, kararlarda yanılabileceğiniz ortamlar. Kazançlarınızla ilgili zaten stratejik davranıyorsunuz. Plan, program ve tertip yapıyorsunuz. Burada e, güzel bir yöntem e, kullanacaksınız. Sevgili kovalar, ailede maddi konular artık karar verme zamanı. Hani maddiyat konusunda harcamalar, para girişi çıkışı, bir böyle bir program, plan yapma zamanı diyebilirim sizlere. Tek başına yapacağınız planlar da aslında neyin nasıl konuşacağınızı, neyi nereye koyacağınızı, nasıl bir şeyler yapacağınızı çok iyi bilen siz kovalar. Sadece şuna dikkat edin diyorum. E, borçlarınız, vergileriniz ya da kredi tarzı şeyleri gözden kaçırmayın. Önemsemediğiniz ya da gözden kaçırdığınız bir şeyin size Geri dönüşü çok daha ağır, daha farklı olabilir. Jüpiter burada sizi sınayacak. Yani borcuna, alacağına, e, vergine, bunlara sahip çık, yoksa yanlışlarla karşılaşırsın diyecek. E, aldığınız kararlar, hedefler, e, artık bu konuda aldığınız kararlar ve hedeflerle ilgili özellikle çalışmalarda artık ödül alma zamanı. Yani uzun süredir hedeflediğiniz konular, çalıştığınız ortamlarla ilgili artık ödül zamanı. Burada size e, yeni ay ödüllerini sunacak. Evet sevgili balıklar, evlilikte yanılgıya düşeceğiniz bir dönem, bir sene belki de ortaklı işlerde, uzun soluklu ilişkilerde gözünüzü kapatmayın, tedbirli olun, yani dikkatli olun. İşte e, çok güveniyorum, umudum çok yüksek, işte çok iyi gidiyoruz gibi düşündüğünüz yerde biraz Jüpiter sizi yanıltabilir. E, kontrollü gidin, temkinli davranın diyebilirim. Geçmiş borçlar, krediler, bunlarla ilgili ya da bir miras beklentiniz var ya da bir nafaka beklentiniz var. Bunlarla ilgili artık sabrın sonuna geldiniz. Yani ödülü kazanma zamanı, beklediğiniz sonuca erme zamanı diyebilirim sizlere. Ee, çok konuda, çok olayda planlar, akılcı ortamlar, davranışlar bu haftanın sizin için önemli ortamlarını oluşturacak. Ee, sağlıklı, mutlu, güzel günler, güzel yarınlar diliyorum hepimize. Umarım haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.